Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün önceki videomuzda arkadaşımla futbol konuşmuştuk. Bu sefer yine buluştuk ve bu sefer arkadaşımla futbol konuştuk. İki çekiyorum arkadaşlar. Like atıp abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman konuşmalarımıza başlayalım.
Evet. Bir gündeme bakalım. Bu arada gerçekten önemli transferler var yani şey anlamında. Yani bu sezon yani ya devre yarısında Galatasaray, Beşiktaş. Beşiktaş'tan çok bir şey yok ama yani var işte bir şeyler. Bu arada Fenerbahçe Talisca geldi ya. Biliyorsun değil mi?
İmzasını attı mı?
Ama bilmiyorum. Aman aman. Neyse.
Ben vakit kaybetmeden başlayayım konuşmama. Biliyorsunuz Osimhen e, önceden Galatasaray'a transfer oldu. Ve her hafta, her maç gollerine sık sık devam ediyor. Özellikle Antalyaspor karşısında attığı enfes rövaşata golü ahenk yani dillere destan bir gol. Ve Yunus Akgün'ün e, yükselişi acayip bir yükseliş. Trabzonspor, Kayserispor gibi böyle iyi takımlara yani gol atması böyle yani uzaklardan bir de
Ve Tottenham'a karşı.
Tottenham'a karşı uzaklardan mükemmel bir futbolcu oldu. Yani resmen Kerem'in yeri bambaşkadır ama Kerem'i aratmıyor denilebilir. Ee, biz buraya sadece Galatasaray konuşmaya gelmedik. Şimdi gelelim Fenerbahçe'ye. Ee, ben Galatasaraylıyım, Galatasaray konuştum. Burada arkadaşım Fenerbahçeli, o da Fenerbahçe'yi konuşsun o zaman.
Tamam konuşayım. Kanka Fenerbahçe konuşacak hiçbir şey yok ki. Bir Talisca var o kadar. Bir de Firmino var, konuşacak hiçbir şey yok. Şimdi
Mourinho çok büyük bir beklentiyle geldi ama beklentiyi karşılayamadı. İsmail Kartal en azından derbileri kazanabiliyordu. Şimdi Jose Mourinho'nun hali belli arkadaşlar yani. Diyecek hiçbir şey yok arkadaşımın dediği gibi. Bak kendisi Fenerli olmasına rağmen diyecek hiçbir şey bulamıyorsa ben nasıl bulayım?
kanka ben ne yapayım, hiçbir şey yok.
Ee, sadece Türkiye konuşmayacağız tabii ki de.
Kanka sen şey Göztepe ile maçın daha Süper Lig'in daha ilk yani ilk maçına Göztepe ile beraber kaldın. Mourinho'su tabii beş atması lazım. Yalan mı? Şimdi.
Değil.
Adam Real Madrid'de oynamış, Chelsea'de falan oynamış. E, kupaları kazanmış. Ya Fenerbahçe'ye geldin o zaman güçsüz e, güçsüzlüklerde de o zaman kupayı kazanacaksın. Hep güçlü liglerde kazanmayacaksın. Asıl önemli olan güçlü ligler değil. Güçsüz bir takım, güçsüz bir ligi yükseltmek.
Doğru.
Şu an ben ya Fenerbahçe üstünden konuşmuyorum. Bütün hocalar hakkında konuşuyorum. Mourinho hakkında değil. Eğer kendine iyi bir hoca diyorsan sadece iyi takımlarda değil, iyi liglerde değil. Kötü liglerde, kötü takımlarda da başarılı olacaksın. O zaman senin teknik direktörden bir eserin kalmaz yani. Unutulup gidersin.
Baksana Seymen.
Evet. Yani öyle diyecek de çok bir şey yok aslında. Yani
Kanka. Şimdi ben senin yani Galatasaray hakkında konuşayım biraz. Şimdi doğruyu söyleyeyim. Geçen sezondan yani şimdi atıyorum sen Sivas maçına çıktın. Maç kaç kaç diyelim. Maç bir bir, hap iki bir Sivas yeniyor. Kanka sen o maçı yani daha farklı taktik oynaman lazım ki maçı kazan. Bu sene şampiyon olamazsan senin kaç yıl oldu? on ikinci on iki yıl oldu. Bir de şöyle bir açıklama duydum. Ee, YouTube YouTube'da Ali Koç dedi ki e, ben bu takımı şampiyon yapana kadar gitmeyeceğim dedi. Ama zaten şampiyon edemiyor. Yani
de, şampiyon olmadan gitmeyecek diyor ama taraftar da onu istemiyor.
hatta biz Seymen'le e, şey yaptık. Hani izledik
O başkan seçimi.
bir şeyler başkan seçimiyle ilgili. Yani herkes gitmesini istiyor ama gitmiyorlar.
O da gitmemekte ısrarlı yani. Bir Aziz Yıldırım gelse, şansını denese belki Fenerbahçe şampiyon olacak.
Yani sen şimdi Galatasaray'ın futbolcularına bak. Şimdi bir dakika.
Icardi de maalesef sakatlandı. Sezonu kapattı.
Galatasaray. Bekle.
Heh, oyuncuları. Kanka adamın forvetinde Osimhen var. Osimhen yüz milyonluk adam. Kalesinde neyse işte.
yetmiş beş milyon.
Muslera var. Gabriel Saran var.
Jakobs var. Galatasaray.
Yelert'in var.
Torreira.
Torreira'm var.
Abdülkerim, Mertens, Batshuayi, Davinson.
Bunların hepsi iyi futbolcular yani. Elleme elleme lan. <laughs> Burada şey oluyor. Bekle. Fenerbahçe'nin oyuncuları. Kanka hepsi yaşlı. Tadic yaşlı. Kostic yaşlı. Dzeko yaşlı. En-Nesyri yaşlı. Bir de tek genç bir tane Oğuz Aydın var. Bir Szymański var. Livakovic. Bir de Yusuf Akçiçek diye biri var. Bir de İsmail Yüksek, Mert Müldür.
Evet, Ercan.
Diğerlerini saymıyorum yani. Onlar tabii ki de daha kötü oyuncular. Ama mesela şimdi kulüp, Fenerbahçe'nin kulüp profili yüz on beş milyon.
iki yüz on beş milyon euro.
Neyse, takılmayayım buna.
Zaten Galatasaray'da sadece Osimhen zaten yetmiş beş milyon euro.
Arkadaşlar sen sen bu e, bu atıyor bunu Galatasaray Fenerbahçe için söylüyorum. Siz gidiyorsunuz köy takımına. E, mesela Galatasaray Rivas'a iki iki berabere kalıyor. Fenerbahçe A Z Alkmaar'ı yenemiyor. Yenemiyor bakın. Hepsi de hatta size gö- yani göstereyim derken söyleyeyim.
Arkadaşlar hatta şeyde göstereceğiz.
Öyle yapma, öyle yapma lan. Onu niye göster? Bu top.
Ya-, Yaman'ın Yaman yeni almış.
Don
Hatta kanalında da paylaştı. Bunun videoları da.
paylaştım.
Yaman'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı Yaman Sezgin.
Hiçbir şey olmadı. Şimdi Galatasaray'ın şeyine bakalım. İşte kulüp değerine. Transfermarkt'tan. Kanka aşağı yukarı aynı.
iki yüz altmış milyon euro.
Kanka sen Rivas'la beraber kalmayacaksın. Şeyle A Z Alkmaar'la beraber kalmayacaksın. Senin bunlara on tane atman lazım en az. Yani o anlamda değil de on tane değil de yani şey bir şey yapman lazım.
Yenilmemen lazım.
Yenilmemen lazım.
Bu arada şu kim bekle bir transfer var. kırk iki, kırk iki, kırk iki. Bakın.
Ha, güncel söylenti yani Galatasaray üzerine güncel söylenti.
Gift Orban, Berke Özer, Skriniar, Mikautadze, Galatasaray'a transfer olabilecek.
Yani Osimhen alabilir ama alamayabilir.
Osimhen, Kolo Muani,
Başakşehir'e gidebilir. Hakimi.
Hakim Ziyech,
Hakim Ziyech, Hakim yani kalan. Yusuf Akgün hayatta gitmez kanka.
Yunus Akgün Bayern Münih'e gidebilir diyor
Ya, şan, forma şansı gidemez. Gidemez. Ama işte
söylentiler. Arakade Galatasaray, Heung-min Son bence gelmez. Raspadori, Hernandez bunlar Galatasaray'a gelebilecek. Mertens sözleşmesini uzatabilirmiş. Söylentiler.
Pogba gelmez ya. Pogba gelmez.
Pogba söylentiler içinde. Lindelöf, Ahmetcan Kaplan bunlar hep söylenti. Kerem Demirbay Hoffenheim'a gidebilirmiş. Dries Mertens Inter'e gidebilirmiş.
Inter. Rose gelebilirmiş işte Beş, eski Beşiktaşlı o da.
Rozier gelebilirmiş Galatasaray'a.
Yani bunlar da Berkay Özcan.
Hugo Souza, Arias, John Arias, Arnautovic, Jonathan Davis, Jonathan Davis gelebilirmiş.
Kanka ben bu adamı sevmiyorum ya. Kaç piyasa değeri kaç? Kanka çok az ya.
Bir elli altmış vardır. kırk beş.
kırk beş milyon.
Aynen elli beş.
Kanka ben olsam Lille'de kalırım. Değil mi yani? Ben niye düşüreyim ki kariyerimi? Şimdi ben Fenerbahçe'ye şu anlamda güvenmiyorum. Derbiye çıkarken Fenerbahçe, yani şimdi babam izlerse de kusura bakmasın. Yani mesela atıyorum bir sıfır üzeri mesela bir sıfır e, iki sıfır öne düştüğümüzde hemen pes ediyoruz. Yani böyle o kadar. Ya ne yapalım başka? Yani olmuyor kanka, ben ne yapayım? Benim suçum ne burada?
Ha. Daha da konuşacak bir şey kalmadı. Bence videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
İzleyenler varsa like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim kanalımı da e, ya şuraya bir yere bırakırsın, yani bir yere yazabilirsen.
Abone olmayı unutmayın. Yazarız. İkimizin de kanallarına like atıp abone olmayı unutmayın videolarımıza. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın.